Ya vardır ya yoktur akrepte. Tam anlamıyla değişim dönüşüm. Mesela bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi çok akrebik, çok plütonik bir etkidir. Ya da bir yere atom bombasının düştüğü bir yerde biliyorsunuz ki radyoaktif maddelerden dolayı hücre bozulmaları, hücre bozuşmaları, bu biraz daha kötü bir örnek oldu gerçi ama bu da mesela akrep ve plütonik bir örnektir. Böyle bir şey olması gerekiyor ki Michael Jackson'ın haritasında kendisini böyle bir değiştirsin, dönüştürsün fiziken. Var mı? Elbette ki var. Astroloji bu tabii ki çalışacaktır. Güneşi haritadaki güneş kimliğimiz demektir. Güneşi haritasında Plüton'la yan yana duruyor. Yani diyor ki ben kimliğimi, varlığımı, görüntümü tamamen değiştirip dönüştürüyorum demek bu. Peki niye yapıyor derseniz eğer, çünkü şundan dolayı yapıyor ve bu şekilde güçlü kaldığını zannediyor. Çünkü Plüton güç demek. Gücü elinde tutmak demek. Kendini değiştirip dönüştürebilmek demek ki ona kendini her zaman çok güçlü hissettirmiş.